Ben doğa fotoğrafçı Ferzanda Coşar, 30 yıldır Van Gölü etrafında fotoğraf çekiyorum. Son günlerde Van Gölü kirliliğiyle ilgili Van Gölü'nün etrafından dolaşıyorum. Araştırıyorum, tetkik yapıyorum. Van Gölü öyle bir kirlilik var ki anlatılmayacak derecedir. Bu konuda herhangi bir çalışma olması gerekir. Yetkililerin, bu işten anlayan insanların, üniversitenin bu konuda gereken tedbirlerin alınması için gereken çalışmaları yapması gerekir. Bazı yerlerde öyle kirlilik seviyesi yüksekti ki insan yanından geçenden insanın burnunu yakacak şekilde biber, acı biber gibi yakacak şekilde tesir ediyor. Eğer herhangi bir tedbir alınmasa ileride çok daha kötü duruma gelebilir. Van Gölü çevresindeki bütün büyük şehir ve küçük ilçe belediyelerin, belediye başkanları, yetkililerin, resmi kurum ve kuruluşların bu konuda ciddi tedbir almaları gerekir. Arıtması olan belediyelerin arıtmaları tam faal duruma getirmeleri için mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor.